9 Eylül Üniversitesi Hukuk Tiyatro Topluluğu sunar. Hamlet. Yazan William Shakespeare. Radyo tiyatrosuna uyarlayan Helin Dilsiz. Karakterler ve seslendirenleri: Hamlet Hasan Burak Öncel, Kral Dündar Kılıç Gülgün, Kraliçe Zeynep Naz Karakaplan, Horatio Ahmet Taha Ceylan, Laertes Mustafa Büyükkök ve anlatıcı Asmin Karakaya.
Zaman içine zaman doğar. Hiç beklemediğin şeyler yaşanır o anlarda. Kim bilir, belki Danimarka'nın felaketi o akşam Kral Hamlet'in hayaletiyle gelmişti.
İşte geliyor yine. İnanamıyorum. Aynı ölen krala benziyor. Tanrım, kafayı mı yiyorum yoksa? Şuraya bak. İşte geliyor yine. Tanrım, ne yapacağım tek başıma? Önüne mi çıksam? Evet, evet, cesur olmalıyım. İsterse çarpsın beni. Konuş. Dur gitme, konuş. Konuş benimle. Tüh, gitti işte. Horoz öttüğünde tam konuşmak üzereydi. Bence nöbeti bırakıp bu gece gördüklerimi genç Hamlet'e anlatmalıyım. Ah Tanrım.
<clears throat> Aslında sevgili kardeşimiz Hamlet'in ölümü daha dün gibi anılarda. Bir gece bir hüzünle düşünüyoruz Hamlet'i. Şimdiki kraliçenizi, savaşın eşiğinde olan devletimizin ortak hükümdarını kendimize seçerken hüzünlü bir sevinç içindeydik. Sevinci bir kefeye koyduk, kederi ötekine. Ama bütün bunlar olup biterken sizlerin görüşünü de almayı ihmal etmedik. Her şey için teşekkürler. Öyleyse kadehlerimizi eski krala, yeni tahtıma ve sizlere kaldıralım dostlar. Evet Laertes, sende ne haberler var? Bir isteğim olacak diyordun. Neymiş Laertes?
Haşmetli Lordum Kral Claudius, Fransa'ya dönmeme izin ve lütfunuzu diliyorum. Taç giyme töreninizde bulunmak benim için ödevdi. Ama şimdi ödevim bitti ve buradan ayrılmak için yüksek izninizi diliyorum.
Babandan izin aldın mı? Polonius ne diyor?
Sanırım ısrarlarıma dayanamadı Yüce Lordum. Sonunda izni koparmayı başardım.
Gençliğinin tadını çıkar Laertes. Zaman senin. Dilediğin gibi kullan onu. Erdemlerin sana yardımcı olsun. Sana gelince kuzenim ve oğlum Hamlet.
Hısımdan yakın, soydan uzakça.
Bakıyorum üzerindeki kara bulutlar dağılmamış daha. Babana karşı yas ödevini böyle yerine getirmen senin için güzel ve övgüye değer bir şey Hamlet. Ama şunu bil. Baban da babasını kaybetmişti. Sağ kalan için ölü kalktıktan sonra bir süre yas tutmak evlatlık görevi olmuştur. Ama kederde inatla direnmek günahtır. Erkeğe yakışmaz.
Ne olur annenin duaları boşa gitmesin Hamlet. Lütfen bizimle kal, Wittenberg'e gitme.
Sizi kırmamak için elimden geleni yapacağım anne. İzninizle ben çıkıyorum.
Selam Lordum Hamlet.
Sizi iyi gördüğüme sevindim Horatio.
Babanızın cenazesine geldim.
<laughs> Hadi hadi. Alay etme benimle öğrenci yoldaşım. Bana kalırsa sen annemin düğününe geldin.
Evet doğru. İkisinin arası pek uzamadı. Asıl söyleyeceklerim bu değildi. Lordum, sanırım dün gece gördüm onu.
Gördün mü? Kimi?
Kralı lordum, babanızı.
Ne? Babam mı? Tanrı aşkına anlatsana.
Art arda iki gece nöbet tutarken. O çıktı karşıma. Babanıza benzer bir hayal. Baştan aşağı silahlı. Konuşmaya çalıştım fakat konuşmadı benimle lordum.
Eğer soylu babamın kimliğine bürünmüşse konuşacağım onunla. Bu gece ne olursa olsun dikkatle izle onu. Fakat bundan kimseye söz etme. Şimdi hoşça kal. Bu gece nöbet yerine geleceğim.
Bakın işte geliyor.
Konuşmalıyım seninle. Hamlet diyeceğim sana. Kral, baba, soylu Danimarkalı. Ne olur konuş.
Bakın nasıl zarif bir hareketle sizi öteye çağırıyor. Ama gitmeyin onunla.
Peşinden gideceğim.
Gidemezsiniz lordum.
Bırak beni. Kaderim beni çağırıyor.
Aman tanrım, gitmesine izin vermemeliydim.
Hamlet hayaletin peşinden giderek uzaklaşır. Horatio ne yapacağını şaşırmış bir şekilde öylece kalakalır. Bir süre sonra Hamlet uzaklardan görünür.
Yüce Tanrı sizi korusun lordum. Sizin için çok endişelendim. Şükürler olsun buradasınız.
Anlattıklarıma inanamayacaksın sadık dostum Horatio.
Neler oldu lordum? Anlatın bana.
Meğer babamı sokup canını aldığı söylenen yılan şimdi onun tacını taşıyormuş. Görünürde iffetli annem, Danimarka'nın kraliçesi, onun yatağında edepsizliği cennete çeviriyormuş.
Bu nasıl olabilir? Peki ya şimdi? Şimdi ne olacak?
İntikam isteği dört bir yanımı sardı. İçimi kemiriyor. Tanrı şahidim, yapılan her şeyin öcünü alacağım.
Hamlet öğrendiklerinden sonra bir türlü kendine gelemez. Herkes artık onun delirdiğini düşünmeye başlamıştır. Kral, Hamlet'in derdini öğrenebilmek için kraliçenin onunla konuşmasına karar verir. Danışmanı Polonius'u da olanlardan haberdar olmak için oraya yollar.
Madam, madam, anne.
Bana güvenin, merak etmeyin. Hadi saklanın Polonius, Hamlet geliyor.
Evet anne, ne var, ne oluyor?
Ne var, ne oluyor Hamlet? Nedir bu tavırlarının sebebi? Nedir seni böyle içine çeken huzursuzluk?
Var olmak ya da olmamak. Mesele bu. Gözü dönmüş talihin sapanına, oklarına, için için katlanmak mı daha soylu, yoksa bir dertler denizine karşı silaha sarılıp son vermek mi onlara? Ölmek, uyumak, hepsi bu. Ve bir uykuyla yürek sızısını ve bedeni bekleyen binlerce doğal darbeye son verdik diyebilmek. Hangi insan gönülden istemez bu bitişi? Ölmek, uyumak. Uyumak, belki rüya görmek.
Beni unuttun mu yoksa?
Hayır hayır, İsa hakkı için unutmadım. Kraliçesin sen. Kocanın kardeşinin karısı ve annemsin sen benim. Keşke olmasaydın.
Pekala, ben en iyisi seninle konuşabilecek birilerini çağırayım. Ha?
Dur, otur şuraya ve yerinden kımıldama.
Niyetin ne? Beni öldürmek mi? İmdat! Yetişin!
Kraliçenin imdat çağrısı üzerine paniğe kapılan Polonius, perde arkasından bağırır ve hışırtıya sebep olur. Perdenin arkasındakini fare sanan Hamlet kılıcını savurur ve Polonius oracıkta can verir.
Aman tanrım, ne yaptın?
Bilmiyorum. Yoksa kral mıydı?
Ne kadar aptalca. Ne kadar canavarca bir şey bu.
Canavarca. Evet sevgili anne. Neredeyse bir kralı öldürüp kardeşiyle evlenmek kadar kötü bir şey.
Kralı öldürmek mi?
Evet bayan, öyle dedim. Sana gelince zavallı kendini bilmez. Meraklı budala Polonius. Elveda. Senin de bahtın buymuş. Gördüğün gibi fazla işgüzar olmak tekin değil.
Kraliçe Hamlet'in her şeyi bildiğini ve Polonius'u öldürdüğünü krala anlatır. Bunun üzerine kral hemen Polonius için bir cenaze hazırlar. Polonius'un öldüğü haberi çoktan oğlu Laertes'in kulağına gitmiş, Laertes intikam için yola koyulmuştur.
Gönlümde bir dost olarak yer aldığını bilmelisin Laertes. Soylu babanı öldüren kişinin aslında benim canıma kastettiğini biliyorsun değil mi?
Soylu bir babayı kaybettim. O ki övgüler geçmişe gidebilirse değerine ulaşabilecek benzeri yoktu dünyada. Ama intikam günüm gelecek elbet.
<laughs> O zaman kafamda olgunlaşan planı uygulama zamanı geldi.
Emrinizdeyim lordum. Özellikle bu işi sonuçlandırmada araç ben olursam.
Hamlet döndüğünde senin burada olduğunu öğrenecektir. Birkaç kişi bulup seni övmelerini sağlarız. Böylelikle Fransızın sana verdiği öne çifte cila çekmiş oluruz. Sonunda ikinizi bir araya getiririz. Hatta üzerinize bahse gireriz. Küçük bir değiş tokuşla ucu düğmesiz olan kılıcı Hamlet'e veririz. Sen de vuruşların birinde babanın öcünü alırsın, ha Laertes?
Tamam, yapacağım bunu. Kılıcımın ucuna da zehir süreceğim.
Ama her ihtimali düşünmeliyiz. Dövüş sırasında sizi iyice sıcak basıp boğazınız kuruyunca Hamlet içecek bir şey isteyecek. Ben de ona bir kupa hazırlamış olacağım. İçki yudumladığı anda eğer şans eseri senin zehirli vuruşundan kurtulmuşsa içkideki zehir onu öldürecek. <laughs> Ve amacımız gerçekleşmiş olacak Laertes.
Öyleyse müsabaka için hazırlanmalıyım kralım. İzninizle.
<laughs> Hazırlan bakalım Laertes, hazırlan. <laughs> Gel Hamlet, hadi gel ve Laertes'in elini sık. Kral Hamlet'in sağlığını içecek. Müsabaka başlasın.
Ter içinde ve nefes nefese. Al şu mendili Hamlet, yüzünü sil. Kraliçe senin talihine içiyor Hamlet.
Gertrude dur, dur içme.
Kusura bakmayın lordum. İçeceğim.
O zehirli kupaydı. Çok geç.
İçki. İçki. Ah. Canım. İçki. Zehirlendim.
Kraliçe Hamlet'in zehirli içkisinden içmiş, Laertes Hamlet'i, Hamlet ise Laertes'i zehirli kılıçla yaralamış ve hatta kılıcın zehirli olduğunu anlayınca Hamlet kılıçla kralı yaralamış ve zehirli içkiden içirmiştir.
Tanrı suçunu bağışlasın. Ben de geliyorum. Ölüyorum Horatio. Zavallı kraliçe. Elveda. Siz bu olaylar karşısında yüzü solup titreyenler. Bu oyunun sessiz oyuncu ve seyircileri. Vaktim olsaydı. Ama amansız zaptiye. Ölüm. Götürmeye geldim insanı. Hoşgörü tanımaz. Ah neler var içimde. Ama olsun. Horatio. Ölüyorum. Sen yaşıyorsun. Beni ve amacımı merak edenlere olduğu gibi anlat.
İşte soylu bir yürek parçalandı. İyi geceler sevgili prens. Melekler şarkılarla yoldaşlık etsin sana. Seni ve amacını tüm dünyaya anlatacağım.